Uzun yürüyüşler yapıyordum sahilde. Kilometrelerce yürüyordum. Fazla düşünmemek için iyi bir yoldu. Bedenim yoruluyor ve kalbimin atışları hızlanıyordu. Yorgunluğumun yanında bir de sadece 3 günde bir yemek yemeyi alışkanlık haline getirmiştim. 3 günde bir, 3 öğün. Tabii ki sert rejimin bunaltıyordu vücudumu. En az besinle en çok enerji kaybını sağlamaya çalışıyordum fazla düşünmemek için. Çünkü eğer düşünmeye başlarsam yeniden, hemen hemen huzurlu sayılabilecek hayatımın tekrar bir kovalamacaya dönüşeceğini biliyordum. İçimdeki şeytanları zapt etmenin yolunu bedenime benzer acılar çektirmekte bulmuştum. Çok az yiyecek ve kilometrelerce yürüyüş. Meksika'ya gelişimizin 4. haftasıydı. Tek yaptığımız arada bir Kinyas'ın sokaktan topladığı kadınlarla sevişmekti. Kinyas eski uykusuz günlerine dönmüştü. En fazla 2 saat uyuyor, sonra da sabaha kadar gözlerini okyanusa dikip verandadaki koltuğunda oturuyordu. Onun beslenmesi daha farklıydı. Litrelerce alkol ve dilimlerce pizzayla dolduruyordu kendini. Bazı günler hiç konuşmadan geçiyordu. Tek kelime etmeden birbirimize. Bu, romanlardaki meşhur fırtına öncesi sessizliğe benziyordu. Seyrek olarak çıkılan araba turları vardı. Genellikle sabaha karşı çıkıyorduk. Şehrin her şeye rağmen uyumaya yüz tuttuğu saatlerde. Birkaç saat dolandıktan sonra eve gelip oturuyorduk. Kinyas silahını temizleyip içkisini içiyordu. Ben de bitmek bilmeyen yürüyüşlerime çıkıyordum. Yorgunluktan bayılmak istiyordum. Açlıktan kendimi tüketmek istiyordum. Kendimi kesip yemek. Ne kadar dayanabileceğimi merak ediyordum. Ama bir şey olmuyordu. Bir şekilde eve dönüyordum. Bir gün tam aralıksız 16 saat yürüdüm. Ayaklarımın altı yara olmuştu. Su toplayan yerler parçalanmıştı. Ama bayılmamıştım. Ne açlıktan ne de yorgunluktan. Gerçekten de. Hayatım boyunca hiç bayılmadım ben. Uyudum, evet. Sıtma krizlerimde çıkmadım yataktan günlerce. Ama bayılmadım yolda yürürken. Ne de mide kanaması geçirdim. Aslında bu kadar patlayan volkana, kafamda kopan fırtınalara en azından bir asabi ülser yakışırdı. Ama olmadı. Sonra anladım ki nasıllaşmış meğerse ruhum. En azılı paranoya taş çıkartacak kadar kaygılı olsam da alışmış buna iç organlarım. Ruhsal sorunların organik hale dönüşme eşiklerini çok büyütmüşüm farkında olmadan.
Üniversite yıllarım gerçekten çok zor geçti. Tıp eğitimini almak asla bir tutku olmadı. Hiçbir şey tutku olmadı. O kadar zor geliyordu ki okula gitmek. Binaya girip hangi amfide hangi dersin verildiğini öğrenmek. O kadar yorucuydu ki anlatılanları dinlemek. Uzun zaman hiçbir şey yapmadan öyle ya da böyle üniversite hayatımın devam etmesine izin verdim. Ne onlar beni okuldan atıyorlardı ne de ben onları terk ediyordum. Sabah evden çıkıp geziyordum sokaklarda. Hayatımın en çok sinemaya gittiğim dönemidir. Sonra dönüyordum eve. Tabii bir hataydı daha ilk günden okula bırakma kararı vermemek. Sürünerek gittim geldim. Ne bir arkadaşım vardı ne de sağlığını sorduğum birisi. Ailelerinde doktor koleksiyonları olan bir sürü tuhaf adam ve kadın. Küçümsedim hepsini. Okulu, öğrencilerini, kitaplarını, kalemlerini. En büyük hatam da ilk günden bırakmamak. Çektiğim her acıya dayanabileceğimi düşünüyordum. Dayandım. 3 yıl. Sonra bir gün birisi hararetli bir şeyler anlatırken amfiden çıkıp gittim. Ne okul ne diploma. Yanımdaki 3 yıllık acıyla. Arkamı dönüp bakmak boynumu ağrıtacağından gözlerimi son bir kez çevirmedim bile faşist mimarili okulumun binasına. Faşist diyorum çünkü çok az penceresi vardı ve 40'ların başında inşa edilmişti. Penceresiz bir okul. Ray Charles evi gibi. Ve böylece insanların yarattığı bir kurumdan son kez ayrılmış oldum. Bir daha da medeni hiçbir kuruma dahil olmadım. Bir gün bile çalışmadım takım elbiseyle. Tek bir iş sınavına girmedim. Askere gitmedim. Benden önce temeli atılmış hiçbir düzene dahil olmadım. Herhalde bir zamanlar kimliğini taşıdığım ülkenin vatandaşlığından da çıkarmışlardır beni bir bakanlar kurulu kararıyla. Ya da tecil ediyorlardır askerliğimi. Belki bir gün dönerim diye. Ve ülkemden sonra ailem de bırakmıştır herhalde beni. Kendilerinden çok sevdikleri oğullarının ölmüş olduğunu düşünmek daha rahatlatıcı geliyordur sevgili aileme. Silmişlerdir defterlerinden. Düşünmemeye çalışıyorlardır beni. Hatırlamıyorum kaç yıldır uzakta olduğumu onlardan. Beni bu dünyada gerçekten seven iki insanı da görmüyorum yıllardır. Konuşmuyorum. Mektup yazmıyorum. Fotoğraflarıma bakıyorlar mıdır? Peki ya sesimi? Hatırlıyorlar mıdır? Benim yapmak zorunda olduğum bir tercih vardı. Onları çok üzmekle daha çok üzmek arasında. Eğer kalsaydım yanlarında aynı şeyleri yapardım. Hapiste beni açık görüşte ziyarete gelince saçlarını bembeyaz görürdüm. Eğer kalsaydım yanlarında ya tımarhaneye ya hapishaneye girerdim. Ama şu durumda beni bilmiyorlar. Ölü mü, diri mi? Ne yaptığımı bilmiyorlar. Hiçbir fikirleri yok. Ve benim medeni dünya tarafından kurumları aracılığıyla cezalandırılmamı seyretmelerinden iyidir diye düşünüyorum.
Aslında evi ilk terk etmeyi düşündüğümde sahte bir ölüm tasarlamıştım. Öldüğüme tamamen inandıracaktım herkesi. Büyük bir şok, birkaç yıl gözyaşı, sonra alışılan bir yokluk olacaktı. Ama planın işlemesi çok zordu. Bilmiyorum neden, fazla uğraşmadım gerçekleşmesi için. Sadece gittim. Annesiz, babasız, vatansız bir çocuğun doğuştan sahip olabileceklerine ulaşabilmek için bir insanın çekebileceği en büyük acıları çektim. Keşke hepsi ölseydi. Herkes ölseydi. Görmeselerdi beni. Dünyaya böyle bir canavarın geldiğine tanık olmasalardı. Keşke doğmasaydım. Sadece kötülük ve acı yaydım etrafıma. Bazen hiç tanımadığım insanların kendiminkini tehlikeye atarak hayatlarını kurtardım. Ama bu kutsal görünen işi bile yapmamı sağlayan tek bir şey vardı. Ne hayatını kurtardığım insanın canına verdiğim değer, ne de bir kahraman olma isteği. Sadece kendi hayatıma değer vermediğim ve çok sıkılıyor olduğum içindi. Benim gözümde eski bir dost farksızdı dünyanın en vahşi canisinden. Nasıl herkesi öldürebilirsem yine herkesin de hayatını kurtarabilirdim canımın pahasına. Ne okul, ne ülke, ne aile. Hiçbir şey kalmadı. Tabii unutmadan en büyük sosyal kurum olan dinle de ilişkimi çoktan kesmiştim. Sadece oruç tutmak tamamen bana göredir. Hepsi bu. Hatta verilmiş her şeyi reddetmek adına cinsiyetimden de vazgeçebilirdim. Ne erkek ne kadın. Kabul etmeliyim ki bunu başaramadım. Belki aşık olmadım hiçbir zaman ve kimseyi sevmedim ama sonsuz kez seviştim kadınlarla. Ve bütün bunları daha hafif olmak için yaptım. Her an yolculuğa çıkmak isteyebilecek birinin bütün eşyalarını atıp en gerekli olanlarla dolanması gibi. Ben de sıyrılabildiğim her şeyden sıyrıldım. Daha uzağa gidebilecek kadar hafif olmak için. Ama olmadı. Terk ettiğim her şeyin ağırlığı binle çarpılıp beynime yerleşti. Hafiflemek bir tarafa, daha da ağırlaştım. Söküp attıklarım tonlarca kabus olup döndüler bana. Okulda sıranın üstüne kolunu koyup onun içine de kafasını gömen bendim. Ders aralarında sınıftan çıkmayıp sigarasını yakıp oturan yine bendim. Belki bir doktor olup insanların nabzını dinleyebilirdim. Ama hayatın ve insanoğlunun kalp atışını duydum. Hiçbir doktorun duyamayacağı kadar. Ben dünyayı dinleyen 75 kiloluk bir stetoskop oldum. Yaptığım yürüyüşlerin bir tanesinden dönüyordum sabaha karşı. Kendimi daha çok yormak amacıyla kumun içinden yürüyordum. Sahil evlerinin ve denizin ortasından. Kumsalı kuşatan villaların birinin önünden geçerken verandasında bir ışık olduğunu fark ettim. Daha önceki geçişlerimde bu evin hiçbir yaşayanı yokmuşçasına bütün pencereleri kapalı olurdu. Ama şimdi ampulü üşüşen sineklerden korkmayan biri verandanın ışığını yakmıştı.
Ve cılız ışığın altında bir adam oturduğu yerden masaya ayaklarını uzatmış, önünde bir şişeyle yönünü seçemediğim bir tarafa bakıyordu. Durdum. Beni görmüyordu. Sahil karanlıktı. En yakın yakamoz Batı Afrika'daydı. Şişenin şeklini çözmeye çalışıyordum. Buralarda satılan hiçbir içkiye benzemiyordu. Sade, yıllar önce ülkemde birkaç damla suyla karıştırıp içtiğim ispirtonun şişesine benziyordu. Ve tabii ki ispirto rakı şişesine de konurdu. Üstünde tekel yazan Dore kapağıyla rakı şişesine. Ve gördüğümün de rakı şişesi olma ihtimali hayli fazlaydı. Ama yine de o tarafa doğru birkaç adım attım daha net görebilmek için. Yüzünü çok iyi seçemediğim adam da beni görmüş olacak ki ayaklarını masadan indirip geldiğim yöne doğru kalkmaya başladı. Bu hareketi benden korktuğuna işaretti. Kendini savunmasına da kaçmasına da müsait bir pozisyon bulmaya çalışıyordu. Ve iki adım sonra masanın üzerindeki şişeyi bütün çıplaklığıyla gördüm. Bu, en son ne zaman boğazımdan geçtiğini tamamen unuttuğum rakıydı. Tekel'in meşhur yeni rakı etiketli şişesi. Artık hiç şüphem kalmamıştı. Çok eski bir tanıdığı görmüş gibi kumları savura savura yürüdüm verandaya doğru. Adam da karanlıktan çıkan bana karşı önlem olarak ayağa kalkmıştı. Siyah, uzun saçlı esmer biriydi. Hiç tereddüt etmedim. Sol ayağımı verandanın ilk basamağına atıp ana dilimde merhaba derken. Ve bu garip tesadüfe hala inanamayan adam da ister istemez ağzından belirsiz bir merhaba çıkardı. O kadar uzun zaman oldu ki şu şişeden içmeyeli. Paylaşır mısın benimle dedim. Hiç davet beklemeden sandalyelerden birini çekip otururken. Hala inanmıyordu. Gecenin kör bir saatinde Türkçe konuştuğuna sahilden gelen bir adamla ülkesinden binlerce kilometre uzakta. Bir dakika deyip eve girdi. Elinde bir kadehle geri döndüğünde içeride olduğu süreyi iyi değerlendirmiş, kendini hazırlamış ve inandırmış olacak ki Türksün demek dedi. Aptalca da olsa bu da bir tepkiydi tabii. Ben sayılır derken o kadehe birkaç buz atıp çok iyi bildiğim anason kokulu içkiyi boca etti üstüne. Eyvallah hadi sağlığına deyip bardağını hafifçe vurup diktim kafama. Genzimden uçup giderken en son karşılaştığım Türk'le başımdan geçenleri hatırladım. Nairobi'ye turist olarak gelmiş olan, çok zor bir anımızda bizi kazıklayan ve Kinyas'ta ağzını burnunu kırdığımız adamı hatırladım. Hatta Kinyas adama tecavüz etmek istemiş ama sonra çok sarhoş olduğu için bunu yapamamıştı. Yeni mi geldin? Seni daha önce buralarda görmedim dedim. Rahatlamıştı artık. Korkulacak bir şey yoktu. Ne de olsa birbirinin sağlığına rakı içmiş iki insandık. Evet, daha dün geldim Türkiye'den. Tatil için geldim. Daha doğrusu kafamı dinlemeye. Bu evi kiraladım. Sen ne yapıyorsun? Burada mı yaşıyorsun?
Düzgün konuşuyordu ve işin ilginç yanı söylediklerinde bir samimiyet hissetmemdi. Sadece Kinyas'la yalnızken ana dilimizde konuşurduk. Hoşuma gitmişti bas bir sesten duyduğum cümleler. Aslında ben de tatilde sayılırım diye başladım konuşmaya. Nedendir bilinmez, herhangi bir yalan söyleme ihtiyacı hissetmiyordum karşımdaki adama. Bir ay önce Afrika'dan geldim. Daha doğrusu kardeşimle geldik. Batı Afrika'da araştırmalar yapan bir petrol şirketinde çalışıyorduk. Sonra da işten ayrılıp buraya geldik. Burada da çok iyi şirketler var. Onlarla görüşüyoruz. Eğer anlaşabilirsek yerleşeceğiz Meksika'ya. Tabii ki hayatta yaptıklarıma dair doğruları söyleyemezdim. Karşımda oturan, hiç tanımadığı biriyle rakısını paylaşan güleç yüzlü adamı korkutmak istemezdim gerçeklerle. 200 metre ileride bir ev kiraladık. Oradayız biz de. Peki sen ne iş yapıyorsun? Yalnız mı geldin diye devam ettim. Hem ikinci kadehlerimizi dolduruyordu hem de anlatıyordu. Evet, yalnız geldim. İstanbul'da tekstil işindeydim. İyi de kazanıyordum. Ama yapmak istediğim iş bu değildi. Ben de verdim istifamı. Bir süre boş oturduktan sonra bir tatilin bana iyi geleceğini düşündüm. Aslında bir kitap yazmak istiyordum. Ve ihtiyacım olan da rahatça yalnız kalabileceğim bir yerdi. Uçağa atlayıp geldim. Evi kiraladım 2 haftalığına. Kitabımı burada başlamayı düşünüyorum. Esmer adamın dürüstlüğüne ve açıklığına daha da inanmıştım. Çünkü ilk kitabını yazmaya çalışan hiç kimse bunu açık açık söylemezdi. Sanki ayıpmış gibi gizler ve ancak basıldıktan sonra ben yazdım derdi. Bu adam bana her şeyi anlatmıştı. O gece sabaha kadar konuştuk. Meksika'dan, Türkiye'den, tatillerden, kitaplardan, rakının kokusundan, tekilanın tadından bahsettik. Ve güneş doğduğunda Türkçe'de unuttuğum kelimeleri bile kullandığımı fark ettim. İçine kuru nane atıp içtiğim litrelerce rakıyı hatırladım. Ve sandalyeden doğrulurken, tekrar görüşme dileklerimizi birbirimize tekrarlarken, kusura bakma, daha adımı söylemedim. Ben Kayra Kara dedim. O an aklıma gelmişti bu soyadı. Biraz fazla roman kahramanı ismi gibiydi ama olsun. Yine de akılda kalacak kadar tuhaftı. Ve elimi sıkarken yine o huzurlu sesiyle memnun oldum dedi. Ben de Hakan Günday. Eve gelip yatağa uzandığımda çevremde uçuşan anason kokularıyla Hakan denilen adamı düşündüm. Ona bir zarar vermemeliydik. Devlet başkanı suikastı gerçekleşirse canı yanardı sırf bizimle tanıştığı için. Ve ne Kinyas ne de benim kadar kolay kaybolabilecek birine benzemiyordu. Sadece dinlenmeye ve kendi deyimiyle biraz uzaklaşmaya gelmiş amatör bir yazardı. Akşama doğru uyandığımda rakının tadı hala dudağımdaydı.
Ve onu da yalayıp içime attıktan sonra aşağı kattan gelen seslere doğru yürüdüm. Kinyas yanında 3 kadınla büyük kanepede oturuyor ve bir şeyler anlatıyordu. Yarı İngilizce, yarı İspanyolca. Yine bir yerlerden bulup eve fahişeler getirmişti. Biraz önce hepsinin de sevişmekten çıktıkları kadınların yarı çıplak olmasından belliydi. Ve tabii ki şehla gözlerinden. Buzdolabından süt alıp yanlarına gittim. Küçük bir tanışmadan sonra Kinyas, "Bu gece ne yapıyoruz biliyor musun? Kokain içiyoruz bu güzel kadınlarla. Sonra da şehre inip iyi müzik yapılan bir yerlere gidiyoruz" dedi. Elimdeki süt şişesini gösterip, "Sence kokain bana benzer bir halim var mı?" dedim. Hem iyi müzik dediğin şey salakların 9 ayrı ebatta gitarlarla yaptıkları boktan Latin müziği. Kinyas beni dinlemiyordu bile. Kadınlara anlattığı hikayenin devamını getiriyordu. Verandaya çıkıp oturdum. Eskiden bir yerlere gitmek istemediğimi anlatmak için böylesi uzun cümleler kurmaz, kadınları kollarından tutup dışarı atar, masadaki kokaini de elime alıp havaya doğru üflerdim. Ama şimdi bütün bunları yapmak için içimde olması gereken kızgınlığı bulamıyordum. Ben kızgınlıktan değil, sıkıntıdan kavga ederdim. Aslında Kinyas'ın yaptığında hiçbir yanlış yoktu. O sadece son kalan paramızla iyi zaman geçirmek istiyordu. Hepsi bu. Ne de olsa bir gün tamamen yalnız kalacaktı. Kadınsız, içkisiz, zihinsel ölümle tanıştığında her şey bitmiş olacaktı. Evden kaçmaya hazırlanan bir çocuğun dışarıda aç kalacağını bildiğinden son akşam yemeğinde boşalmış tabağını doldurması için annesine ikinci kez uzatmasına benziyordu yaptığı. Sonra peşinden koştuğumuz ve bize kendisini yakalamamıza izin vereceğini bildiğimiz o ölüme daha çok zaman olduğunu düşünerek döndüm yanlarına. Saatlerce oturup içki içtik. Kinyas ve kadınlar birkaç gram kokaini hazmettikten sonra herkes eğleniyormuş gibi görünüm kazandı. Ben dahil. Tek sohbet konumuz seksti. Hatta bir ara herkesin birden soyunup işe başlayacağını düşündüm. Ama olmadı. Gece çoktan geldiğinden ve çevremizde pek insan olmadığından sadece bizim seslerimiz yankılanıyordu dalgalara çarpa çarpa. O kadar alışmıştım ki denizin sesine. Ritmik olarak karaya çarpması, kırılması. Bunlar olmadığı takdirde uyuyamayacağımı düşünüyordum. Elim, kolum gibi bir parçam olmuştu şu son birkaç yıldır. Okyanusun toprakla buluşma çığlığı. Kadınlar makyajlarını tazelemeye gittiklerinde Kinyas'a birkaç cümleyle tanıştığım adamı, Hakan'ı anlattım. Zararsız dedim. Yazmaya gelmiş bu kadar uzaklara. Sanki kafası burada daha iyi çalışacakmış gibi, dedi Kinyas. Haklıydı. Kulağını seslere kapatmayı bilmeyen, şehirde sanki ıssız bir adadaymışçasına yaşamayı bilmeyen biri nasıl yazabilirdi ki? Gerek var mıydı birkaç satır yazı için bu kadar yol yapmaya? Evinin tuvaletine kilitlese kendini, orada da dinleyebilirdi içindeki sesleri. Sifonu da çekerdi her 5 dakikada bir, okyanusu duymak için.
Kadınlar döndü. Artık herkes çıkmaya hazırdı. Yolda içmek için de bir şişe tekila alıp arabaya yürüdük. Kısa bir süredir kullanıyor olmamıza rağmen alındığında hiçbir hasarı olmayan makinenin kaportasında irili ufaklı göçükler oluşmuştu daha şimdiden. Tabii ki tamamen benim eserimdi hepsi de. Bazen bir kaldırıma, bazen de bir taşa çarptığım için arabanın alt kısımları da siyah renginden sıyrılmış, griye çalmaya başlamıştı. O kadar dikkatsiz kullanıyordum ki takla atmış arabanın içinde sıkışıp kalmamış olmama hala şaşırıyordum. Ve Kinyas içinde kalan son tahammülsüzlükle bu huyumdan nefret ediyordu. Kullandığım her aleti bozma, kırma alışkanlığımda. Tam sağ stop lambasının altında yeni fark ettiği bir göçüğü görüp söylenmeye başlamışken bize doğru koşan bir adam gördük. Adamı tanımam uzun sürmedi. Kinyas içine girmiş kaportaya bakıp küfrederken adam yanımıza gelip nefes nefese bir halde "Gittiğinizi gördüm, onun için koştum. Sizi görmeye gelmiştim" dedi. Bu hafif terlemiş, esmer adam komşumuz Hakan'dı. "Hadi" dedim, "gidiyoruz. Arkası küçük ama sığarsınız. Biraz eğleneceğiz. Meksika'ya sadece yazmaya gelmedin herhalde." Sanki davetimi bütün hayatı boyunca beklemiş gibi büyük bir neşeyle kabul etti. Ne kadar çabuk seviniyor diye düşündüm. Bizim bütün kötülüklerimizin yanında bir çocuk gibiydi. Kinyas bana ve arabaya verdiğim zarara küfretmekten bıkmış, direksiyona çoktan geçmişti. Hakan'ın tanışmak için uzanan elini sıkmayıp ufak bir baş selamıyla geçiştirdikten sonra. Kinyas'ın gerçek haliydi bu. Birileriyle tanışmak için gelmemişti dünyaya. Hele sempatik olmak için asla. Arabanın arka koltuğuna 4 kişi kucak kucağa oturdular. İster istemez fazlasıyla tanışmışlardı bir dakika içinde. Hatta Hakan mükemmel bir aksanla İspanyolca konuşuyordu. Bir tekstilci için fazla iyiydi aksanı. Şehre doğru yola çıktık. Kinyas aldığı alkol ve kokaine rağmen dağılmadığını kanıtlamak istercesine kullandığı BMW ile yapılabilecek bütün hızı yapıp yanından geçtiğimiz diğer arabaları birkaç santim uzaklarından sıyırarak ortalama 180'le gidiyordu. Bu konuda Kinyas'la tam zıttık. Ben sarhoş olduğum zamanlarda trafiği aksatacak kadar yavaş kullanır ve her şeyi seyrederek giderdim. Zevkini alırdım. O da zevk alıyordu ama ezdiği şeritleri tek çizgi olarak görmekten, çevresindeki ışıkları birbirine yapıştırıp uzun neonlar yaratmaktan. Kadınlar Hakan'dan çok hoşlanmış olacak ki durmadan konuşup kahkahalar atıyorlardı. Sonunda Devo isimli bara geldik. Burası daha çok bir açık hava diskoteğiydi. İçeri girince müthiş bir kalabalıkla karşılaştık. Hakan'dan günlerden cumartesi olduğunu öğrenince anladım manzaranın yöredeki insanlar için bir hafta sonu çılgınlığı olduğunu.
Gecenin uzak saatlerine kadar içip oturduk. Sesimiz kısıldı. Sanki Kinyas da ben de geçmişe dönmüştük. Böyle gecelerden zevk aldığımız zamanlara. Hakan durmadan bir şeyler anlatıyordu kendi hayatına dair. Duyduğum kadarını dinliyordum. Devo'dan çıktığımız zaman hepimizin kafasında da tek bir şey vardı. O da seks. Kinyas yine bir macera filmi dublörü gibi arabayı uçurarak bizi eve getirdi. Birlikte içilen son bir kadeh ve gecenin şerefine kaldırılan bardaklardan sonra odalarımıza çekildik. İsminin Latita olduğunu söyleyen kadın Hakan'la odalardan birine girdi. Gözlerimi açtığımda saat öğlene geliyordu. Yanımdaki kadın gitmişti. Sessizlik her yerdeydi. Aşağı indiğimde Kinyas'la Hakan'ı konuşurlarken buldum. Kadınlar yollanmıştı. Hakan beni görünce geçirdiği gece için teşekkür etti. Söylediklerini hisseden adamlardandı. Ve artık kendini yazmakla meşgul edeceğini, dolayısıyla belki bir daha bizi görmeye gelemeyeceğini söyleyerek Türkiye'deki adresini ve telefonunu verdi. Tabii üzmemek için konuğumuzu kabul ettik verdiklerini. Umurumuzda olmadığını söyleyemezdim yaşadığı yerin. Hele yaşadığı apartmanın bir isminin olmasıyla daha da az ilgileniyordum. Üstüne kendisiyle ilgili bilgileri yazdığı kağıdı cebime koyup ne zaman isterse gelebileceğini söyledim. Sonra da gitti. Yine yalnız kalmıştık Kinyas'la. Saçlarını yeni kestirdiği için kafatasının rengini net bir şekilde görebiliyordum. Buzdolabından Hakan'ın bir ara evine gidip getirdiğini öğrendiğim rakı şişesini aldım. İki bardağı doldurup birini Kinyas'a uzattım. Birkaç saniye birbirimizin gözlerinde gerçek Kayra ve Kinyas'ı aradıktan sonra kadehlerimizi havaya kaldırdık. Neyi içeceğimizi bilemeyecek kadar insanlıktan çıkmıştık. Sağlığa, şerefe, dostluğa, hayata. Birkaç saniye daha kadehlerimizi havada tutup birbirimizi iskeletimize kadar soyduktan sonra acı acı tebessüm edip diktik kafamıza rakılarımızı hiçbir şey söylemeden. Uğruna içebileceğimiz hiçbir şey kalmamıştı. Alkolizmin ve hayalini kurduğumuz zihinsel ölümün ilk belirtisi diye düşündüm ikinci kadehleri doldururken. Bölüm 17. Kayra.